Merhaba, bugün Türkiye Su Ürünleri Tanıtım Grubu olarak sizlere muhteşem bir balık yapıyoruz. Sebzeli balık kavurma. Hemen tarifini vermek istiyorum sizlere ve başlıyorum. 500 gramlık bir levrek filetomuz var. Yaklaşık 2 adet domates, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, mantar, fesleğen, değirmen karabiber, tuz, sarımsak, tereyağı ve rendelenmiş kaşar peyniri. Hemen başlıyoruz yapımına. Şöyle. Ev hanımlarımızın evde rahatlıkla yapabilecekleri bir tarif. Balığımızın orta kemiğini şöyle kılçıklarını çıkarıyoruz. Şöyle. Evet. Levrek balığımız hem etli ve muhteşem bir balık. Şöyle. Evet. Evet. Balığımızı doğradık. Şimdi sızma zeytinyağıyla hafif böyle bir kavuracağız. Evet, balıklarımızı koyuyoruz. Evet. Muhteşem balık cızırtısı. Evet. Değerli konuklarımız, balığımızın levrek olması şart değildir. Çupra da olabilir. Denizli kaya levreği de olabilir. Deniz alası da olabilir. İstediğiniz her balık olabilir. Evet. Biraz değirmen karabiber. Evet. Ve bir tutam tuz.
Evet. Yaklaşık bir 3-4 dakikadır kavuruyoruz balığımızı. Gördüğünüz gibi hiç dağılmıyor. Diri ve tane tane. Mis gibi koktu bu arada. Balığımız kavrulurken bu sebzeleri kavurmak için önce tereyağımızı koyuyoruz. Şöyle. Tereyağımız. Tezgahımızı temizleyelim. Evet. Evet. 2 adet mantar doğruyoruz. Arzu ederseniz bu balık kavurmaya ekstradan brokoli, ne bileyim cibes olabilir, şevketi bostan olabilir. Katabilirsiniz içine. Acı seviyorsanız acı katabilirsiniz içine. Tamamen evdeki sebzeleri hem değerlendirmek adına ve zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet. Balığımız kavruldu. Kenara alıyoruz. Şimdi sebzelerimizi kavuruyoruz. Evet. 2 dişli sarımsak. Bir tane daha doğrayabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi balığımız kavruldu. Hazır. Ve hiç bol yağ da gerek yok. Gayet az bir şey sızma zeytinyağıyla balığımızı pişirebiliriz. Ve kokmuyor balığımız. Gayet de lezzetli. Evet. Şöyle birkaç tane tane karabiber. Evet. Balığın vazgeçilmezi. Mis gibi kokmaya başladı. Değerli konuklarımız, biz Türkiye Su Ürünleri Tanıtım Grubu olarak yurt dışında birçok ülkede faaliyetlerde bulunduk ve sunumlar yapıyoruz ve çok güzel tepkiler alıyoruz. Ve en beğendik tariflerden bir tanesi sebzeli balık kavurma.
Düşünebiliyor musunuz? Biz Türkiye'den birçok Avrupa ülkesine balık ihraç ediyoruz ve bunları evimize daha çok sokmamız gerektiğine inanıyorum ben. En az haftada 3 kere mutlaka yapmamız gerekiyor. Ha, sadece tava ve ızgara önemli değil. Kavurma olabilir, fırında olabilir, şiş olabilir. Her türlü yapabilirsiniz. Hatta balığın hamburgersini, şiniselini bile yapabiliriz bunu çocuklarımıza daha çok sevdirebilmek için. Evet, sebzelerimiz de kavruluyor. Buna ekstradan arzu ederseniz karides, kalamar da ahtapot da katabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış bir şey. Evet, sebzelerimiz de pişiyor. Evet, bir tane domatesimizi de soyacağız. Evet, bir tane daha soyacağız. Evet. Evet. Sebzelerimiz yaklaşık bir dakika sonra hazır. Evet. Domateslerimizi doğruyoruz. Evet, mis gibi koktu. Evet, domateslerimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir renk ambiyans oldu. Mis gibi. Biraz daha karabiber. Evet. Mis gibi. Arzu ederseniz şart değil, iki parça da taze fesleğen katabiliriz içine. Mis gibi koktu fesleğenler. Şöyle. Evet.
Evet. Sebzelerimizi soteledik. Şimdi çok değil. Yaklaşık şöyle 2 kaşık krema ilave ediyoruz. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi kremamızı ilave ettik. Şimdi daha önce kavurduğumuz levreğimizi ilave ediyoruz. Evet. Evet. Yaklaşık 2 dakika sonra kavurmamız hazır. Ona şöyle hafiften kaşar peyniri şöyle. Şimdi bazen ev hanımlarımız korkarlar. Krema, süt, balık veya kaşar peyniri, balıkla ne alaka, ama güzel bir kompozisyon oluyor ve harika tat veriyor. Evet, kavurmamız hazır. Az bir şey daha böyle ilave ediyoruz. Evet, balık kavurmamız hazır. Şöyle. Evet, muhteşem. Şöyle. Şöyle hafiften kekik ilave edebiliriz. Şöyle. Evet. Afiyetler olsun efendim.